1000 yıldır Anadolu'yu yurt edinmiş köklü bir geçmişe sahip olan Yörük kültürümüzü tüm yönleriyle tanıtıp yaşatma fırsatı bulacağımız Türkiye'nin en büyük Yörük Festivali'nde hemşehrilerimizi ve misafirlerimizi ağırlamak için gün sayıyoruz. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün "Gidin Toros Dağları'na bakın. Eğer orada bir yörük çadırı görürseniz ve o çadırda bir duman tütüyorsa şunu da çok iyi biliniz ki bu dünyada hiçbir güç ve kuvvet asla bizi yenemez" demişti. Uluslararası boyutta geniş bir katılımla düzenleyeceğimiz bu festivali Yörük ateşimiz Antalya ve ülke sınırlarını da aşacak. Festivalimize bağımsız Türk Cumhuriyetlerinden 8, özerk Türk Cumhuriyetlerinden 8 ve Türklerin yaşadığı ya da tarihsel bağlarımız olan 13 ülkeyle birlikte toplam 29 ülke katılım sağlayacaktır. Ne mutlu ki Toroslar'da tüten bu dumanı şimdi Antalya dışına taşıyoruz. Bunun yanında 11 Büyükşehir Belediyemiz, 28 ilçe belediyemiz, 14 muhtar derneğimiz festival alanımızda çadır kuracak, 128 dernek ayrıca da yer alacaktır. Burası yaklaşık 400 dönümlük bir alan. Festival alanı haline getirmek için arkadaşlarımız günlerdir altyapı çalışmalarını sürdürdü ve canla başla tamamladılar. Tüm yönleriyle tanıtılacağı ve yaşatılacağı festivalimiz 6 Mayıs Cuma 10.30'da Cumhuriyet Meydanı'nda Atatürk Anıtı'na çelenk sunulması ile başlayacak. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın ardından Karalioğlu Parkı'na kadar Yörük göçü yapılacaktır. Aynı gün saat 14'te ise festival alanımızda etkinlikler başlayacaktır. Festival süresince atlı cirit gösterileri, at üstünde güreş, savaş oyunları, okçuluk gösterileri, halk oyunları, aşık atışmaları ve oyunları sergileri, çalıştayları gibi Yörük kültürümüze dair birçok etkinlikler yer alacaktır. Musa Eroğlu, Kubat, Zara gibi birbirinden değerli sanatçılar da verecekleri konserlerle Kültür ve Turizm Bakanlığı, Türk Dünyası Müzik ve Halk Dansları Topluluğu, eşsiz halk dansları gösterilerini sergileyeceklerdir. Festival kapsamında Adriyatik'ten Çin Seddi'ne kadar olan coğrafyayı kapsayan kültürel zenginlikler de tanıtılmış olacaktır. 6 farklı ülkeden 18 aşçı ülkesine has yemekleri sevgili hemşehrilerimizle buluşturacaktır. Değerli hemşehrilerim, sevgili Yörük kardeşlerim, Türk dünyası için böylesine önemli olan Uluslararası Antalya Yörük Türkmen Festivali'mizi sizlerle bir arada olmak için biz daha da güçlü olacağımıza inanarak bu yola çıktık. Çünkü her zaman söylediğimiz gibi biz birlikte güçlüyüz. Festivalin düzenlemesinde emeği geçen, katkı koyan, hayırseverlerimizden çalışan çocuklarımıza, arkadaşlarımıza kadar emek veren, katkı koyan herkese sonsuz teşekkür ediyorum.
Sevdiğim kız bol döşekli, sevdiğim kız bol döşekli. Göçüp gider yaylasına, göçüp gider yaylasına. Nazlı yarın bel kuşaklı, nazlı yarın bel.
Antalya için çalışıyoruz.